Bulgurumu yıkadım, tencereye aldım. Üzerine on su bardağı su ekleyeceğim. Niye bu kadar çok su ekliyoruz? Çünkü çok fazla pişirmemiz gerekiyor bulguru. Bildiğiniz bu böyle bulamaç kıvamına gelecek. Bu şekilde blenderdan daha kolay geçirebileceğiz. Şimdi üzerine suyu ekleyip ocağa alıyorum ben. Bulgur iyice haşlandı. Tamamen yumuşadı. Suyunu çekti. Birazcık uzun sürdü, evet. <laughs> Şimdi blenderdan geçireceğiz bulgurumuzu. Böyle bulamaç kıvamına getireceğiz onu. Blenderda iyice ezdim. Şimdi şöyle bir tel süzgece ihtiyacımız var. Başka bir tencerenin üzerine tel süzgeci koyuyorum. Bulamaç hale getirdiğimiz bulguru üzerine alıp böyle ezdire ezdire, nasıl derler, hmm, süzdürüyorum diyeyim. Ezdire ezdire süzdürüyorum. Bu şekilde yapmamızın sebebi pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacağız. Tel süzgecin üzerine koymuştum biliyorsunuz. Ü-, e, kaşıkla böyle bastıra bastıra süzdürdüm. Üzerinde böyle işte, e, tam püre haline gelmeyen bulgurlar kaldı. Şunu göstermek istiyorum. Şu görüntüyü görünce <laughs> heyecanlandım ben de açıkçası. Sanırım gerçekten boza yapabileceğim ben. Bakın şöyle göstereyim. Bildiğiniz boza kıvamında böyle bir şeyler çıkmaya başladı. Bütün hepsini, e, süzgeçten geçirene kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bunların hepsini süzgeçten geçirene kadar bildiğiniz kas yaptım. Ellerim çok ağrıdı. Gerçekten çok zormuş yapması. Üzerine şimdi biraz suda erittiğim mayamızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Çok iyi bir şekilde karıştırıyoruz şimdi. Şimdi gelelim tarifimizin en önemli kısmına. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. dört saat boyunca bozamızı mayalanmaya bırakıyoruz. Ama şöyle önemli bir nokta var. Her yarım saatte bir kapağını açıp iyice karıştırıyoruz. Tekrardan kapağı kapatıyoruz. Bu şekilde dört saat tamamlayacağız. Yarım saat geçti. Şimdi bu mayalanmış ve hafif kabarmış halinde göstermek istedim size. Yani aslında bir parmak kadar falan aşağıdaydı. Bayağı bir şişmiş, mayalanmış ve mis gibi bir koku geldi kapağını açınca. Dediğim gibi yarım saatte bir açıp kapağını böyle karıştıracağız, havalandıracağız. Gördüğünüz gibi köpük köpük olmaya da başlamış. Yani bu demektir ki bozamız oluyor. Evet. <laughs> dört saatimiz doldu. Şimdi açıyorum kapağını. Bakın üzeri göz göz oldu. Bu demektir ki bozamız tamamdır, olmuştur. Suyunu katmadan önce şöyle karıştıralım. Üzerine şimdi yeniden su ekleyeceğiz. Burada suyla ilgili bir ölçü veremiyorum. E, tamamıyla size kalmış. Yani bozanın kıvamının çok akışkan olmasını istiyorsanız çok su ekleyin. Biraz böyle koyu kıvamda olsun istiyorsanız az su ekleyin. Ben kendi damak zevkime göre suyunu ekleyeceğim.
Tekrardan karıştırıp bardağa alıp servis edeceğim şimdi. Ev yapımı bozamız hazır. on üzerinden dokuz veriyorum yaptığım bozaya. Bir puanı da leblebi unuttuğum için kendime hani kızıp o yüzden kırdım. Yoksa on üzerinden on verirdim. İnanılmaz müthiş bir tadı var. Kendimi tebrik ediyorum. Hayatımda ilk kez boza yaptım ve gerçekten dışarıda satılanlardan hiçbir farkı yok. Biraz uğraştırıyor, biraz sabır gerektiren bir şey ama tadı müthiş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.